Evet, herkese tekrar merhabalar. Biz biraz mola verdik. Şimdi yola çıkacağız. Hava sıcaklığı çok yüksek. Birazcık kendimizi ıslatıyoruz ki en azından klima etkisi yapsın yolda. Sıvı elektrolit dengemiz bozulmasın. Aşırı terlemeye ve aşırı sıcaklığa bağlı. Yani şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani bildiğiniz kıyafetleri rahatlıkla ıslatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi anlatacağım birazdan. Göğüs bölgesini de ıslat, göğüs bölgesini. Kedi sana bakıyor ne yapıyor bu diye. Şimdi arkadaşlar birazdan daha net anlatacağım bu yapılan işlemi. Hazırlığımızı yapalım. Aynı sıralama önden devam etsen. Şimdi şu an yayladayız. İzmir'in yaylasındayız yani. Yaklaşık bir 600 rakım vardır hemen hemen burası. Hava sıcaklığı şu an burada 37 derece. Yani İzmir'in içerisinde 41-42 derecelerdeydi. Tabii bu asfaltın sıcaklığı buna dahil değil. O sıcaklığı da buna eklersek eğer, o sıcaklıkla beraber yani hissedilen yaklaşık bir 44-45 dereceleri buluyor. Şimdi güneş yanığı oluşmasın vesaire diye üzerimizde mont da var. Bu bizim terleme şiddetimizi arttırıyor. Buna paralel olarak da sıvı kaybımız artıyor doğal olarak. O sıvı kaybı da vücudun sıvı elektrolit dengesini bozulmasına sebep oluyor. Bundan korunmak adına bu tür uzun sürüşler yapacağınız yerlerde zaten bu ıslaklık çok uzun süre kalmıyor. Yaklaşık bir 20 dakika falan bizi serinletiyor. Ama mutlaka vücudunuzun Sürüş tarafına bakan ön yüzünü mutlaka ıslatın. Şu an klima etkisi içerisinde seyahat ediyoruz. Ve bu bizim terlememizi engelliyor. Dolayısıyla sıvı kaybımız azalacağı için de sıvı elektrolit dengemizin bozulmasının önüne geçmek için bir tedbir görevi görüyor. Bu tür hava sıcaklığının anormal olduğu yerlerde yapacağınız sürüşlerde mutlaka vücudunuzun dış katmanınızı, yani elbise ve kıyafetlerinizi ıslatın. Hatta böyle bir suluğunuzda işte delinmiş bir su şişesi de olur. Arada sürüş esnasında da üzerinize böyle onu sıkabilirsiniz. Onun da çok ciddi etkisi olur. Rüzgarla birlikte çok ciddi serinlik veriyor ve net hissediyorsunuz yani. Çünkü yaz aylarında en büyük problem arkadaşlar, birincisi sıcak çarpması, ikincisi de sıvı elektrolit dengesinin bozulması. Kaybettiğiniz sodyumu, kalsiyumu, magnezyumu yerine koymak kısa zamanda pek mümkün olmayabilir. Ülke olarak çok güzel bir coğrafyadayız. Politik olarak pek düzgün bir coğrafya olmasa da beslenme kaynaklı değerlendirdiğinizde maden sularının yoğun olduğu bölgelerimiz var. Ve bunlar arz talep zinciri içerisinde paketlenmiş bir biçimde bizim kullanımımıza sunulmuş. En ücra bakkalda, petrol ofislerinde veya marketlerde de rahatlıkla ve sıklıkla bulabilirsiniz. Bu sıcaklıklarda maden suyu kullanımı önemli. Yani kaybettiğimiz sıvı elektrolit dengemizin yerine konulması açısından. Bir de mümkün olduğu kadar öğlen sıcaklarında yola eğer bir zorunluluğumuz yoksa çıkmamaya özen göstermemiz de tedbiren daha önemli. Çünkü güneşin en dik olduğu saatlerde güneşin etkisini kırabileceğiniz bir korunma metodumuz yok bizim motorun üzerinde. Onun için de en güzel korunma o saatlerde güneş altında seyahatimize bir en azından 4 saatlik ara vermek. Yani 11 ile 3 arası en ideal dinlenme saatidir. Denize girerken de bu böyledir. Motorla sürüş yaparken de bu böyledir.
Hatta benim evde kedim var. Yazık, şekilden şekile giriyor. Öğlen sıcaklarında evin içinde klima olması bile kesmiyor. Yani hayvan bile bunaldı resmen. Yani onu da hesaba katarak bu şekilde dikkatli olalım. Bu vesileyle de size bu metodu göstermiş olduk. Son kez toparlayalım. Bizim için sıvı elektrolit kaybı önemlidir. Vücudun asit baz dengesini bozarsınız. Bu kalp ritim bozukluklarına, sindirim bozukluklarına, uyku bozukluklarına bile sebep olur. Onun için sıvı alımımızı kaybettiğimiz oranda tamamlamaya özen gösterelim. Ve şunu da şöyle açıklayayım. Tabii bu benim koyma şansım yok. Ben o kadar uğraşacak bir pozisyonda değilim. Ama marketten aldığımız normal şişeli suların birçoğu, özellikle beyaz kapaklı olanlarını bizim kaybettiğimiz vitamin mineral dengesini yerine koyacak içeriğe sahip değildir. Mavi kapaklılar bildiğim kadarıyla doğal olan suları temsil eder. Kapak renginin sınıflandırılmasının sebebi budur. Su alırken de mavi kapaklı suları tercih edersek, bu tür orman yollarından geçerken de ormandan akan ama mutlaka dikkat edin suyu soğuk akan çeşmelerden su ihtiyacınızı karşılarsanız o kaybeden mineral dengesini de yerine koymak için yeterli olabilir. Ara ara tecrübe edersiniz, mesela aşırı derecede yorulursanız o gece rahat uyuyamazsınız. Bu da o bahsettiğimiz elektrolit dengesinin bozulmasından kaynaklıdır. Biliyorsunuz uyku bozukluğu çekenlere magnezyum önerirler. Magnezyumun bir formunu önerirler. Daha doğrusu kompleks magnezyum alabilirseniz daha iyidir. Magnezyumun bir formunu önerirler ki uykunuzu rahat edebilin diye. Çünkü uyku için de magnezyum gereklidir. Bu ayrıntılara dikkat ederek sürüşlerimizi devam ettirelim. Toparlayalım. Sıcak havalarda, özellikle bu sıcak havalarda, yani sıcaklığın en yoğun olduğu zamanlarda saat 11 ile 3 arasında sürüş yapmamaya özen gösterelim. Bir zorunluluğumuz varsa mutlaka kaybettiğimiz sıvı oranınca mineral açısından zengin suları yerine koymaya çalışalım. Sıvı kaybını, yani terlemeyi en aza indirecek uygulamalardan bir tanesi uygun kıyafet seçiminin yanında kıyafetimizin ön yüzünü ara ara ıslatalım. Bakın şu an %5 bile kalmadı vücudumda ıslaklık. Yani kaç dakika olmuştur? 8-10 dakika anca gitti. Ama hala kısmen ben serinliğini hissediyorum vücudumda ve terleme hemen hemen sıfıra yakın. Sağlıcakla kalın. Kazasız belasız sürüşlerimiz olsun. Görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.